Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere. Her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Evet, bugünkü konuğumuz kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Sayın Bahar Ergen. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sema Hanım, teşekkür ederim.
Öncelikle sizi tanımak istiyoruz. Buyurun.
Sema Hanım, ben bin dokuz yüz yetmiş sekiz Adapazarı doğumluyum. İlk orta öğrenimimi orada gördüm. Daha sonra İstanbul Tıp Fakültesi'nde tıp eğitimimi aldım. Sonrasında gene kendi fakültemde, İstanbul Tıp Fakültesi'nde enfeksiyon hastalıkları ihtisasına başladım. Ama tüm tıp yaşantım boyunca kadın doğum, anne ile bebeğin o e, mucizevi bağı her zaman e, aklımın bir köşesinde, kalbimin bir köşesinde oldu. Sonrasında e, enfeksiyon hastalıkları ihtisasını yarım bırakıp kadın hastalıkları doğum ihtisasına başladım. Kartal Eğitim Araştırma Hastanesi'nde, yine İstanbul'da. E, çok severek yaptığım beş yıllık bir ihtisas sürem oldu. Sonrasında e, mecburi hizmetimi tamamladım. O, iki bin on yılından sonra e, uzman olarak çeşitli özel hastanelerde İstanbul'da çalışmaya devam ettim. Bu dönemde de yine mecbur hizmet yıllarında kadınların hastanede kalış sürelerini daha hızlandırıp konforunu arttıran kapalı ameliyatlara merak <laughs> saldım. İlk olarak iki bin on dörtte Fatih Şendağ hocamızın yanına, Profesör Doktor Fatih Şendağ hocamızın yanına İzmir'e gittim. Orada birazcık daha işin ayrıntılarını öğrendim. Daha sonra Fransa'ya gidip dünyaca meşhur Profesör Doktor Watier'in yanına gidip Avrupa'da neler yapıyorlar onları görme imkanım oldu. Şu anda da kendi özel kliniğimde hastalarıma hizmet vermekteyim.
Evet. E, tüm hekimlerimiz için iyi ki varsınız diyoruz. Özellikle de e, tüm dünyanın içinden geçmekte olduğu şu zor günlerde her birinizin ödenmeyecek olan hakları içinde öncelikle kendi adıma, sonrasında da herkes adına çok çok teşekkür ediyorum.
Evet.
İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederim. Ee, evet, e, tüm dünya çok zor günler geçiriyor. Hep beraber zor günler geçiriyoruz ülke olarak da. Ee, İnşallah bu günler bir an önce bitsin.
İnşallah.
Bütün e, isteğimiz bu şekilde. E, şu dönemde üniversite sınav sonuçlarının yeni açıklandığı, e, mesleğe yeni başlayacak olan arkadaşlara da e, ben e, ufak bir şey söylemek istiyorum. Sizden <laughs> aldığım bu
Lütfen buyurun. Buyurun.
Lütfen.
eee, mesajla. Ben, eee, İstanbul Tıp Fakültesi'nde okurken hep çok severek okudum. İhtisasımı yaparken de çok severek yaptım. Dolayısıyla, eee, hekimlik çok, ııı, özverili, çok yorucu ama çok sevilerek yapılabilecek bir meslek. Eee, t- tavsiye ediyorum ve dört elle, eee, branşlarına, eee, sarılmalarını öneriyorum.
Evet. İyi ki varsınız ve iyi ki var olacaklar diyorum ben yeni gelecek olanlar için de.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Evet, şimdi zor günleri şöyle bir bırakalım. Zaten içindeyiz artık, bu zorluklara da yeni normal adı altında alışmaya çalışıyoruz.
Evet.
Hayatımızın içerisine girdi. Kabullenmek zorunda olduğumuz bir gerçek bu artık. Ve konumuza dönüyoruz.
Evet.
İlk sorumuz şu olsun mu size? Kadınların sormakta zorlandıkları problemler mutlaka vardır.
Kesinlikle var.
Bunların birkaç tanesi ilk akla gelen işte idrar kaçırma belli bir yaş sonrası ya da işte gebelik döneminde e, vajinismus.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Konunun uzmanından bunları dinlemek istiyoruz.
Teşekkür ederim. Şimdi idrar kaçırma, eee, kadınların hep, eee, çok sık yaşadıkları, özellikle belli bir yaştan sonra çok sık yaşadıkları ama, eee, hep utandıkları, paylaşamadıkları ya da doğal karşıladıkları. İşte zaten ben, eee, belli bir yaşa geldim, artık benim idrar kaçırmam normal gibi yaklaştıkları bir konu. Oysa ki, eee, gerçekten hayat konforunu çok çok azaltan, eee, işte, eee, ben hani günlük pratiğimde hastalarımla konuştuğum zaman, hocam gittiğimiz yerde hemen tuvalet nerede diye bakıyoruz. Hani onu aklımızın bir köşesine yazıyoruz. Eee, ya da evden çıkıyorum daha yarım saat geçmeden, eee, tuvalet aramaya başlıyorum gibi, eee, kendilerini, eee, yaşam, eee, konforunu çok çok azaltarak, eee, sıkıntıya sokan bir problem aslında. Eee, yaşla, eee, tabii ki, eee, sıklığı artıyor. Eee, zor doğumlar, eee, bazı enfeksiyonlar, birçok, eee, faktör, eee, sıklığını arttırıyor. Çeşitli, eee, iki çeşidi var. Eee, aslında biz, eee, poliklinikte derinlemesine hastayla konuştuğumuz zaman öncelikle hangi tipte bir idrar kaçırma olduğunu anlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Çünkü, eee, bir tipi ilaç tedavisinden fayda görüp ameliyattan tam tersi zarar görürken diğer tipi, eee, ameliyattan muazzam fayda görüyor. Dolayısıyla öncelikle hangi, eee, tip idrar kaçırma ya-, sorunu yaşıyor hastamız? Eee, önce onun teşhisini koymamız gerekiyor. Tabii bunlarda bazı laboratuvar destekleri de alıyoruz.
Evet.
Koyduğumuz teşhise yönelik de tedavi planlıyoruz.
Evet. Ve vajinismus.
Bu da çok önemli değil mi?
Evet, kesinlikle çok önemli. E, vajinismus aslında daha bir e, gizli. Gene idrar kaçırmadaki problemleri kadınlar birbirleriyle paylaşabiliyorlar ya da ameliyat olup çok e, faydasını gördüğü zaman belki yüzde yüz fayda görmüyor, görmüyor ama hayat e, standardını arttırdığı zaman bunu arkadaşıyla paylaşabiliyor. Sadece e, benim gördüğüm e, daha çok e, idrar kaçırmada bunu doğal karşılama. Doğal olduğu için de yani bu annemde de böyleydi ya da işte komşumda da arkadaşımda da böyle.
Hı hı.
Dolayısıyla hani benim de bu sorunu yaşamam normal e, gibi yaklaşıldığı için belki tedavisi süre uzuyor, öyle söyleyeyim.
Evet. Normal.
Vajinismus'taki olay çok çok daha farklı. Vajinismus tam bir e, giz. Ondan sonra e, kişiyi korku, endişe e, içine sokan, ondan sonra sanki küçük bir kız çocuğuymuş gibi e, içine kapanmasına sebep olan e, bir durum. E, ama hiçbir zaman biz bunu kadının problemi olarak yaklaşmıyoruz. Bu çiftin bir problemi ve mutlaka mutlaka çift olarak eşiyle birlikte çözülmesi gereken bir problem. Dolayısıyla tedavi yaklaşımında da mutlaka eşin e, katılmasını istiyoruz, birlikte e, yol almalarını istiyoruz.
Evet. Ve e, sohbetimizin başında kapalı ameliyatlara merak sardım dediniz ve bunun için de e, oldukça uzun bir zaman vakit ayırdığınızı belirttiniz.
Evet.
Biz de şimdi sormak istiyoruz. Öncelikle kapalı ameliyat nedir ve kadınlara sağladığı avantajlar nelerdir?
Kapalı ameliyat hastanın hastanede kalış süresini azaltmak, işe başlayış süresini hızlandırmak, normal yaşantısına bir an önce dönmesini sağlamak açısından oldukça avantajlı. Dolayısıyla benim zaten kapalı ameliyatları hem bu kadar tercih etmemin hem de eğitimi için bu kadar emek harcamamın sebebi o. Çünkü her zaman kadınların yanındayız ve kadınların sağlık koşullarını daha iyileştirmek için varız. E, neler yapıyoruz? E, karın içindeki patolojilerde, yani rahim, yumurtalıklar, e, tüplerle ilgili e, hastalıklarda biz e, karından, e, göbekten küçük bir e, kesi yapıp oradan kamerayla girerek e, ve e, karşılaştığımız patolojinin yerine göre e, birkaç tane daha küçük delikten aletlerimizi sokarak e, ameliyatlarımızı gerçekleştiriyoruz. Bu bize e, direkt e, kamerayla gözlem imkanı sağlıyor. E, dokulara e, çok narin davranma imkanı sağlıyor. E, ayrıca teknolojik gelişimler her gün e, çok hızlı şekilde gerçekleştiği için cihazlarımızın, kullandığımız aletlerimizin kaliteleri, e, incelikleri de her geçen gün artıyor. Dolayısıyla teknolojik imkanlardan da çok çok yararlanabiliyoruz bu, bu ameliyatlarda. Neler yapabiliyoruz? Kısırlıktan tutun da kanser ameliyatlarına kadar e, bize Ameliyat konforu sağlıyor. Hepsini e, uygulayabiliyoruz. İşte tüplerle ilgili olan e, yapışıklıkları açabiliyoruz. E, dış gebelik ameliyatlarını gerçekleştirebiliyoruz. Miyom ameliyatları, rahim ameliyatları, basit iyi huylu kistler ya da kanser ameliyatlarının hepsi kapalı olarak, e, tabii bazı tipleri kanserlerin e, gerçekleştirilebilir.
Hı hı.
Bunlar da hastanın hastanede yatış süresini kısaltıyor, normal hayatına dönme süresini kısaltıyor. Dolayısıyla e, hastanın, kadının konforunu arttırıyor.
Evet. Oldukça ciddi faydaları var diyorsunuz bu tür rahatsızlıklarda. Ve bir de kadınların mutlaka, mutlaka ama hayatında bir ya da birkaç kez yaşamış olduğu anormal, sıra dışı kanamalar vardır.
Evet. Hı hı.
Bunlar nedir ya da kaça ayrılır, e, neden olur, tedavisi nedir? Bunu da merak ediyoruz.
Evet, en çok sorulan sorulardan biri aslında hani poliklinikte de, e, çünkü e, kanama insanı rahatsız eden bir şey, normal zamanı dışında başına geldiği zaman. E, bir kere önce normalinden söz etmek lazım.
Hı hı.
iki ila yedi gün arasındaki kanama bizim için normal adet dönemlerinde. Ama e, yedi günden daha uzunsa o zaman biz buna e, normal dışı kanama, anormal kanama diyoruz. Yine sıklık olarak yirmi, kadının yirmi bir günden daha sık ya da otuz beş günden daha seyrek adet görmesinde normal dışı olarak değerlendiriyoruz. Bunların altında yatan sebepler e, hormonal sebepler olabiliyor, çok sık karşılaştığımız, ya da organik patolojiler dediğimiz işte e, enfeksiyonlar yine çok sık karşılaştığımız sebeplerden biri. E, doğum kontrol yöntemi olarak rahim içi araç kullanan, e, halk arasında spiral olarak geçiyor. E, kullanan kadınlarda yine kanamayla ilgili problemler görebiliyoruz. Onun dışında e, miyomlar, polipler, e, rahim içi yerleşimli, normalde orada olmaması gereken e, dokusal değişiklikler yine anormal kanamalara sebep olabiliyor. Bazen de çok nadir de olsa e, rahim içinin e, kanserleri e, yine anormal kanama sebepleri olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla e, her yaş grubunda yaş grubuna göre altta yatan patolojiyi değerlendirip ona göre e, teşhis ve tedavi yöntemini tartışmak ve uygulamak lazım. Yine e, kapalı ameliyatların bir türü olan e, vajinadan girip rahimin içini gözlemlediğimiz, kamerayla gözlemlediğimiz e, histeroskopi yöntemi de e, bu anormal e, kanamaların teşhis ve tedavisinde yararlandığımız yöntemler. E, aynı seansta hem teşhisi koyup e, eğer e, sorun bir polipse polipi çıkartarak rahimin diğer e, kısımlarının zarar görmesini engelleyerek e, hastamızın hem teşhisini hem tedavisini aynı seansta uygulayabiliyoruz. Yine e, kısırlıkla ilgili sebeplerde rahim içi yapışıklıkları histeroskopi yöntemiyle açarak e, sağlıklı bir rahim e, oluşturmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla e, bizim minimal invaziv dediğimiz e, dokuya hasarı çok çok az olan e, konforlu yöntemlerle de hem teşhisi koyup hem tedavisini yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Ve son olarak buradan e, kadınlara sağlıkları için bir mesaj vermenizi isteyeceğim. Bir kadın olarak rutin muayenelerden hep kaçınmışızdır.
Evet, evet. Hep e, aslında sanırım akıllardaki soru e, kadın doğum muayene, muayenesinin acılı, ağrılı olabileceği yönünde. Oysa ki kadın doğum muayenesi acılı, ağrılı bir muayene değil. E, kadını incitmeden yapılan bir muayene. Dolayısıyla her kadının yılda bir kez mutlaka muayene olmasını, bir kadın doğum uzmanı tarafından muayene olmasını, rahim ağzının değerlendirilmesini, simir testinin, H P V taramasının yapılmasını tavsiye ediyoruz. E, bu e, sıklıkları doktor tabii ki hastanın kliniğine göre, özgeçmişine ve çıkan sonuçlarına göre değerlendirecektir. Ama e, kadın doğumcunuzla kol kola <laughs> yürüyün diyoruz.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için, vermiş olduğunuz bu kıymetli bilgiler için.
Çok teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Sağ olun. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Sayın Bahar Ergen konuğumuz oldu. Hoşça kalın.